İlk cinayet. Ben sürekli acı içinde yaşayan bir adamım. Bu azap kendimi bildiğim anda başladı. Belki daha dört yaşında bile yoktum. Ondan sonra sadece yaptığım değil, hatta düşündüğüm kötülüklerin bile vicdanımda tutuşturduğu sonsuz cehennem azapları içinde hala kıvranıyorum. Beni üzen şeylerin hiçbirini unutmadım. Anılarım sanki sadece keder ve üzüntü için yapılmış. Evet, acaba dört yaşında var mıydım? Ondan önce hiçbir şey bilmiyorum. Bilinç başımıza nasıl yakmayan bir yıldırım gibi düşer. Tolstoy daha dokuz aylık bir çocukken kendisinin banyoya sokulduğunu hatırlıyor. İlk duygusu bir haz, benimki büyük bir acıyla başladı. Ben ilk kez kendimi şirket vapurunda hatırlıyorum. Hala gözümün önünde, sanki o dünyaya o anda doğmuşum, annemin kucağındayım. Gürültülü bir kadın kalabalığı. Annem yanındaki sarışın genç bir hanımla gülerek konuşuyor, sigara içiyorlar. Annem sigarasını ince gümüş bir maşaya takmış. Ben bunu istiyorum. Al ama ağzına sürme, diyor. Bana bu ince maşayı veriyor, sigarasını denize atıyor. Galiba yaz. Çok aydınlık ve çok güneşli bir hava. Annem konuşurken mavi tüylü bir yelpazeyi yavaş yavaş sallıyor. Ben kucağından kayıyorum. Beni kollarından tutarak yanına oturtuyor. Gümüş maşacığın halkasına parmağımı takıyor. Annem görmeden ucunu ağzıma sokuyor, dişlerimle ısırıyorum. Konuştuğu sarı saçlı hanımın çarşafı mavi, ben beyazlar giymiştim. Başım açık, saçlarım gür. Hem galiba dağılmış. Annem bunları düzeltirken başımı yukarı kaldırıyorum. Güneşten kum kum parlayan tentenin kenarında el kadar bir gölge kımıldıyor. Bak, bak diyorum. Annem de başını kaldırıyor. Kuş konmuş diyor. Bu kuşu isteyince tutulmaz diyor. Ben yine istiyorum. Annem şemsiyesiyle gölgenin altına vuruyor. Ama gölgede hareket yok. Yine yanındaki hanıma dönüyor. Aa, kaçmadı. Neden acaba? Yavru olacak mutlaka. Anne ben kuşu isterim diye tutturuyorum. O zaman annem yelpazesini bırakıp ayağa kalkıyor. Beni kollarımın altından tutuyor ve küçük bir top gibi dışarıya kaldırırken diyor ki, aniden tut ha. Başım hemen tentenin hizasını aşınca gözlerim kamaşıyor.
Ellerimi uzatıyorum, tutuveriyorum. Bu beyaz bir kuş. Annem alıyor elimden, öpüyor. Sarı saçlı hanım da öpüyor. Ben de öpüyorum. Aa zavallı daha yavru. Martı yavrusu. Uçamıyor olmalı. Denize düşerse boğulur. Diğer kadınlar da söze karışıyor. Yaşamaz diyorlar. Annem beyaz kuşu "A zavallı, a zavallı" diye uzun uzun sevdikten sonra benim kucağıma veriyor. Eve götürelim belki yaşar diyor. Ama sakın sıkma yavrum. Sıkmam. İşte öyle tut. Gümüş maşacığına ince bir sigara takıyor. Yanındaki hanımla yine lafa dalıyor. Kuşcağızın tüyleri o kadar beyaz ki. Dokunuyorum. Kanatlarının kemikleri belli oluyor. Ayakları kırmızı. Kaçmak için hiç çırpınmıyor. Şaşırmış. Gözleri yüz yuvarlak. Kırmızı gagasının kenarında sanki sarı bir şey yemiş de artığı kalmış gibi sarı bir iz var. Boynunu uzatarak etrafa bakmaya çalışıyor. Ben o zaman gözlerimi anneme kaldırıyorum. Yanımdaki hanımla gülerek konuşuyorlar. Benimle ilgilenmiyor. Sonra beyaz kuşun uzanan ince boynunu yavaşça elimle tutuyorum. Bütün gücümle sıkmaya başlıyorum. Kanatlarını açmak istiyor. Öteki elimle onları da tutuyorum. Mercan ayakları dizlerime batıyor. Sıkıyorum, sıkıyorum, sıkıyorum. Dişlerimi. Kırılacak gibi. Sıkıyorum, gık diyemiyor. Sarı kenarlı gagacığı titreyerek açılıp kapanıyor. Pembe sivri dili dışarı çıkıyor. Yuvarlak gözleri önce büyüyor, sonra küçülüyor. Sonra da sönüyor. Aniden kasılmış ellerimi açıyorum. Beyaz kuşcağızın ölüsü pat diye yere düşüyor. Annem dönüp eğiliyor. Yerden bu hala sıcak masum cesedi alıyor. Aa, ölmüş dedikten sonra bana dik dik bakıyor. Ne yaptın? Sıktın mı? Söyle bakayım. Cevap veremiyor, avazım çıktığı kadar ağlamaya başlıyorum. Annemin elinden beyaz kuşun ölüsünü sarı saçlı hanım alıyor. Ah ne günah. Zavallıcık.
Başka kadınlar da lafa karışıyor. Karşımızda oturan şişman, yaşlı bir kadın cinayetimi haber veriyor. Boğdu! Gördüm vallahi. Ne hain çocuk. Annem sapsarı kesilmiş, sesi titriyor. Ah insafsız diye bana tekrar acıyarak bakıyor. Daha çok ağlamaya başlıyorum. O kadar ağlıyorum ki beni artık susturamıyorlar. Ne zaman, nerede, nasıl sustuğumu bugün bile hatırlayamıyorum. Sanki sonsuza dek ağlıyorum. Kendimi bilir bilmez işlediğim bu cinayetin üzerinden otuz yıl kadar geçti. Şimdi şirket vapurlarının güvertelerinde otururken ne zaman bir martı görsem aniden neşem kaçar. Bir çocuk gibi ağlamak isterim. Kalbimin içinde büyük bir sızı büyür, büyür. Yüreğimi acıtır. Ah insafsız diye beni azarlayan anneciğimin sesini duyar gibi olurum.